Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Bugün Lada Samara aracımıza pleksi plakalık montajı yapacağız arkadaşlar. Bu pleksi plakalığı piyasadaki en pahalı pleksi plakalık olarak sipariş verdim. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi tamamen piyano black ve pleksi olarak geliyor. İşte takmalı falan değil. Bunu sadece vidalarla ya da arkasından çift taraflı bantla yapıştırıyorsunuz. Daha sonra da plakalı üstüne yapıştırıyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz kırmızı çizgiler çift taraflı bantın çizgileri arkadaşlar. Bunun yeteceğini düşünmüyorum. Bunun üzerine biraz daha ilave edeceğim. Plakayı tam tutsun diye. Çünkü düşme ihtimali çok yüksek. Çünkü takmalı falan değil. Bir yerden geçmiyor. Direkt çift taraflı bantla oluyor. Çift taraflı bantla yapışıyor arkadaşlar. Bunu neden aldığımı bahsedeceğim arkadaşlar. Bunu gitti gidiyordan 40 liraya aldım. Ve bir tane, yani iki tane değil. Normalde çiftini işte 20 liraya, hatta 18 liraya da alabilirsiniz. Onlar pleksi olmuyor. Biraz da farklı oluyor. Sadece alt bölümü pleksi olanlar oluyor. Bunun gördüğünüz gibi tamamen hepsi pleksi. Bu ürünü işte hem denemek için hem de size bir videosunu çekmek için aldım. Biraz daha bunlar kaliteli görünüyor pleksi olduğu için. Yani tamamen pleksi olduğu için biraz daha kaliteli görünüyor. O yüzden böyle bir işlem yapmış olduk. Bu aynı zamanda 3D olarak geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yazılar vesaire logolar dümdüz bir yazı ya da şekil değil. Gördüğünüz gibi buralarda hep böyle işlemler olmuş. Altlarında boşluklar var yazıların. Ben şimdi bir detaylı bir incelemesine geçeyim şöyle. Evet, gördüğünüz gibi şuralar hep böyle kabartmalı. Şu yazıyı da şu şekilde yapmışlar. Arkadaşlar bundan memnun muyum? Ondan bahsedeyim. Yani şu şekilde logolar falan vesaire güzel. Plexi'nin kalitesi de güzel ki bunun üzerinde biraz da bildiğim kadarıyla folyo var. Folyoyu söktükten sonra zaten daha net parlak bir şekilde görünüyor. Şimdi şöyle bahsetmek istiyorum. Yani biz bu YouTube işini yapıyoruz bildiğiniz gibi. Burada hani YouTube logosu vesaire tam olarak net olarak görünüyor. Ben bu plakalı zaten hani biri görsün de en azından kanalımızın adını yazar ve bize abone olur ya da videomuzu izler diye böyle bir işlem yapıyoruz. Yani bu uzaktan göründüğünde bunun biraz da düz olmasını beklerdim. Arkadaş bunu sipariş verdikten sonra söylemedi. İşte bu yazı stilini keşke sorsaydı. Benim de aklımda bir tek o olmadığı için hatırlayamadım. Daha önceki verdiğim siparişlerden yola çıkarak dedim ki yine düz bir şekilde ismimizi yazar ama bu şekilde böyle el yazısıyla yazılmış bir yazı var üzerinde. Yani bundan pek memnun değilim. Şimdi bunu görecek insanlar diyecek ki hani tam YouTube logosu var ama böyle hani acaba ne yazıyor orada falan diye böyle yakından bakmaları gerekecek. Bu benim adım olmayabilir, başka bir logo olabilir, başka bir kişinin reklamı vesaire gibi şeyler de olabilirdi. Bu yüzden bunun daha net görünen bir yazı olmasını düşünürdüm. Keşke öyle bir görüntü olsaydı. İlk insanın gözüne çarptığında ne yazdığını direkt okuyacak şekilde bir yazı stili olsaydı daha iyi olurdu. Şimdi bunun montajını yapacağız arkadaşlar. Birazdan plakayı söktükten sonra ön taraftaki sadece öne yapıştıracağım. Öne takacağım bunu, onu söyleyeyim. Şöyle plakamı da getireyim.
Bu plakayı da görmüş olduğunuz gibi hani arabayı ilk aldığımızda takmıştık. Böyle solmuş bir vaziyette ve işte yazıları falan çok iyi görünmüyor. Piyasadaki en pahalı plakalığı aldık ve bu plakayı takmak biraz yakışmayacak gibi duruyor. Bu plakanın yenisinden de sipariş verebilirdik. APP plakada sipariş verebilirdik. Ama ben o yönde bir şey yapmayacağım. Bu plakayı biraz daha parlak hale getireceğim arkadaşlar. Bunun üzerine vernik ilave edeceğim ve daha parlak olacak. Hem pleksi plakalığımız hem de plakamız parlak bir görüntüye sahip olacak ve daha ilgi çekici, daha güzel bir görüntüye sahip olacak ikisi de. Şimdi isterseniz işlemimize geçelim. İlk önce şu plakayı güzelce yıkayıp temizleyelim. Daha sonra da dediğim gibi üzerine vernik ilave edelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda plakalığımızı ve plakamızı montajını gerçekleştirdik arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi parlak bir görüntü elde etmiş olduk. Gayet güzel görünüyor. Şöyle yanlardan da göstereyim. Arabayı da bir bahaneyle yıkamış oldum. Normalde araba çok tozluydu. Plakalık kendini belli etmiyordu. Arabayı da yıkadık güzelce. Böyle bir görüntü elde etmiş olduk. Arkadaşlar, Lada Samara'da yapacağımız gördüğünüz gibi birçok işlem var. Böyle ufak tefek de olsa bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani bunun daha fazlasını istiyorsanız beğenmeniz gerekiyor. Sizin yaptığınız beğeniler sayesinde daha fazla video ve daha güzel içerikler gelecektir. Şöyle baktığınızda İsmail Çalışmaz yazısı pek belli olmuyor. Benim de amacım zaten onun belli olmasıydı ama çok memnun olmadım bu durumdan. Yani çok böyle yakınına gelmeniz lazım. Çok uzaktan belli olmuyor arkadaşlar. Ama sonuçta YouTube logosu güzel görünüyor. Bu yüzden YouTube logosu acaba YouTube kanalı ne diye yakınından da bakabilirler. En azından o dikkat çekiyor. Plakaya da vernik atmamız gayet güzel olmuş. Evet, şöyle uzaktan da çok uzaktan çekeyim.
Evet, bu şekilde. Bu plakalığı takarken gördüğünüz gibi vida atıyoruz arkadaşlar ama plakanın kendisini takarken çift taraflı bantla yapıştırmanız gerekiyor ya da altına silikon yapıştırmanız gerekiyor. Zaten bunu satan kişi de söylüyor. Yani plakanıza herhangi bir zarar vermiyorsunuz. Bu yüzden iyi oldu. Ben başka araba alacağım da zaten alacağım zamanda ya da başka araca takacağım zaman bu plakalığı sökerim. Çünkü bir hayli para verdim gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane neden aldım onu da söyleyeyim. Şimdi bu plakalıktan bir tane aldım. Arkaya almadım. Arkaya da kendi çapımda bir plakalık yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. İşte boyayarak, vernik atarak vesaire. Zaten stickerlarımız var İsmail Çalışmaz ve YouTube logolu. Bu nedenle sadece ön tarafa bir plakalık almış olduk. Arka tarafa da plakalık çalışmamız olacak. Bu yüzden kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Lada Samara ile başka videolar istiyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Yani yanlış söylediğimiz şeyler olmuş olabilir. Siz de kendi görüşlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Gelecek videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.